Batu eminsin.
Hı? Oo, ben değilim, cidden değilim, yok.
Pardon. Siktir git oğlum. Sen yokken biz vardık oğlum. Batu bu sende ekli mi?
Evet.
Batu bunu çabuk sil.
Hayır.
Ecrin'cim ya sen Batu'yu şu an silersin ya da ben senin ağzına sıçarım. Hadi 10 dakika veriyorum.
Ben bir şey yap.
Aynen kral, hesabına bir bak. Hesabına bir bak sonra söyle. Daha yeni açmışsın gerizekalı.
Hayır, şey şu okuldan var ya dediğim okuldan. O işte oyuna başladı yeni.
Ne yapalım? Bot hesabın var yani.
Ama Hümeyra çok pis oynuyor.
Ne?
Vallahi çok pis oynuyor.
Yani. Batu sen güzel oynamasına mı bakıyorsun?
Evet.
Salak mısın? Ecrin'cim bak.
Oha lan.
Ecrin'cim seni son bir kere uyarıyorum. Tamam mı? Eğer Batu'nun yanında bir daha seni <laughs> görürsem
Gören. <laughs> Ya sen bir susar mısın?
Gökhan bana bayrağı verir misin? Gökhan, Gökhan bana bayrağı verir misin? Gökhan. Gökhan ne olur bana bayrağı ver.
<laughs> Aşkıma yazıyor.
Pardon. Ecrin senin ağzını sıçtım. Kızım. Senin ben soyunu sopunu gelmişini geçmişsin. Annenin bacını.
Yavaş yavaş yavaş.
Gökhan bana bayrağı ver. Gökhan bayrağı ver. Bayrağı ver. Ecrin siktir git takımdan.
Gökhan bir yerine mi gitti?
Bunu bellemeyeyim şurada.
Oo yavaş. Ne vatandaşım benim yerim bir tane.
Batu takımdan çık. Batu takımdan çık. Batu takımdan çık.
Elim elim. Ya çıkamıyorum, ben çıkmayı bilmiyorum ki.
Gökhan bana bayrağı verir misin? Batu'nun elleri yok da onu çıkaracağım. Takımdan. Tamam Batu engelliyorum seni.
Mısır yeriz. Mısır yeriz.
Hep sen engellemeyeceksin. Bazen de bizi engellemek lazım. Batu engelliyorum bu arada.
Oha. Oha.
Batu takımdan çık. Batu. Bir kere söylüyorum.
Elim diyor ki
Takımdan çık.
ama gene beni çağıracak.
Tamam. Sen çağırırsa çağırsın. Sen takımdan çık.
Ben takımdan çıkmayı bilmiyorum ki.
Gökhan senin ben Allah cezanı versin. Gökhan şu bayrağı ver ya da git şunları al.
Çıktım aşkım çıkma.
Ecrin. Bak senin ben var ya.
Çüş ya çüş. Oğlum ne yaptı çocuk?
O amına git baban.
<laughs> Oha. Yok ben sana küfür ettim.
Sen bana küfür et. Ben etme diye bir şey demedim. Ya Batu'dan uzak durursun ya da böyle eşek gibi küfür yersin.
Tecavüz edecek beni.
Ecrin gibi ve şöyle bir şey var. Batu benim sevgilim. Bunu da hatırlatalım.
Hayır. Beni üzülüyorum bütün bebeğim ya. <laughs> Yavrum diyor. Oha.
Gökhan, şu bayrağı ver bana.
Gökhan bir yere yavrum diyor. Oha.
Gökhan, şu bayrağı ver bana.
Gökhan bir yere gitti herhalde mal.
Tamam o zaman takımdan çıkalım.
Ya, Gökhan.
I, böyle bir kız mı olur? I, o aşkım diyen ağzını cart diye yatarım. Yırtarım.